Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine ben. Neyle ben? Megane ikon paketle. Gördüğünüz gibi Megane'lara yeni paketlerinde böyle ekranlı cihaz koyuyorlar. Kamera koyuyorlar. Ama bu maalesef bu cihazın kamerası bozulduğu için kamera ücreti yaklaşık sekiz on bin lira civarlarında. Ama biz ne yaptık? Bak Mert, çevir. Buna çok güzel altı RAM altmış dört gigabayt sekiz çekirdekli bir cihaz uyguladık. Aracımızın bütün konfigürasyonları çalışıyor. Aracımızın direksiyondan kumandası çalışıyor. Aracımızın geri vites kamerası gördüğünüz gibi ikonlarıyla beraber çalışıyor. Ve daha kaliteli bir kamera taktık. Renault'dan da daha kaliteli bir kamera taktık. Gördüğünüz gibi bu yeni bir nesil dijital klima panelleri, bakın gördüğünüz gibi hep dereceli. İsterseniz buradan da klimanın ayarlarını yapabiliyorsunuz. Cama vurdurup, ayağa vurdurup arttırabilir, düşürebilirsiniz. Megane dört ikon pakete inanılmaz bir ürün yaptık. Ne farkıyla? Nefrom ve P N R Oto farkıyla. Sizin de ikon paketiniz varsa, siz de böyle bir cihaz almak istiyorsanız, kablosuz CarPlay özelliğiniz, Android Auto'nuz olmasını, YouTube'un olmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. P N R Oto'yu takipte kalın. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.